Hepinize merhaba. Bu hafta hasta olduğum için ve önümüzdeki haftada muhtemelen hasta olacağım için Chester'la beraber ya da Sasuke ile beraber dışarı çıkamayacağım. O yüzden evde bir video yapmaya karar verdim ve kamp ekipmanlarımı tanıtıyorum. Öncelikle çakılardan başlayalım. 4 tane çakı ve bıçağım var. 2 çakı, 2 de bıçağım var. En küçükten başlayalım. Bu solognac, solognac diye okunuyor İngilizce. Solognac diye yazılan. Böyle bir bıçağım. 8,5-8 santim yaklaşık bir kabza uzunluğu var. Hep beraber de 11,5 santim yapıyor. Bıçak kalınlığı, sırt kalınlığı 2 milimetre. Bir de testeresi var. Ondan sonra bir tornavidası. Dur neredeydi onlar? Tornavidası ve açacağı, konserve açacağı, şişe açacağı falan filanları var. Burada da sıyırma bıçağı var. Bununla isterseniz bir ağacı sıyırıp işte bir ip halat artık kullanım amacınıza göre kullanabilirsiniz. Ya da hayvanları, avladığınız hayvanların iç organlarını temizlemeye yarıyor bu bıçak. Biraz canice. Burası da 11 milimetreymiş. Yani ya ondan emin değilim şimdi. Bu bıçak güzel bir bıçak. Ekstra olarak burada da kene şeyi var, cımbızı var. Şu şekilde görünüyor. Buradan kene takılıyor. Buradan fıt diye alabiliyorsunuz. Muş. Ben öyle bir şey yaşamadım henüz. Bu çakı güzel fakat birazcık ağır. 280 gram falan. Bir de şu yandaki kauçuk desenler tutmayı kolaylaştırıyor diyor. Ama düşme gibi darbelerde ya da çalılara takıldığında gördüğünüz gibi bir yıpranma yaşıyorsunuz. <coughs> Bunu yedek çakı olarak çantanızın bir yerine atarsınız. Asıl çakınıza bir şey gelirse onu kullanabilirsiniz ama ben bunu bazen motosikletle gidersem bunu alıyorum. Bazen hiç almıyorum. Arkasından Xiaomi telefon markasının ürettiği bir şey. Nexttool diye bir marka alt ürünü. Flagship Pro diye yazılıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Bu asıl efsane bu. Burada bir cebe ya da kemere takma aparatı var. Açılıyor. Bu multi-tool direkt. Pense olarak işinizi görebiliyor. Ondan sonra yanınızda bir makas olması ip keserken ya da ilk yardım durumlarında, hatta bazen yemek yaparken de faydalı olabiliyor. Makasın hemen yanında bakayım 7 santimlik bir cetveli duruyor. Kullanım amacına göre kullanışlı olabilir. Bıçak da bunda yine 8 santim yaklaşık olarak. Sırt kalınlığı fakat bunun daha kalın.
Yanlış hatırlamıyorsam 3,5 milim falan olması lazım sırt kalınlığı. Dolayısıyla sert. Bu tam bir pocket knife dedikleri cep çakısı. Her işe gelebilir. Tabii ki de bununla kalın dallar alıp onları budamanız biraz zor. Ama oyma işlerinde, işte hayvan temizlemede, avınızı temizlemede, yemek yapmada, dediğim gibi oyma, budamada falan filan işinize gelebilir. Testeresi de sırt kalınlığı gayet iyi. Yine 8,5 mm ve iş görüyor. Çift taraflı testeresi var. Çok güzel. Diğer çakıdan farklı olarak, avantaj olarak kilitleniyor. Yani siz bir şey yaparken bu çat diye kapanmıyor. Ama diğer çakımızda burada bir kilit mekanizması olmadığı için ters bir durumda bu kapanıp elinizi sıkıştırabiliyor oraya. Böyle bir durum var. Haberiniz olsun. Bir yıldız tornavida ve bir kablo kesici var burada. Ondan sonra tam emin olmamakla beraber bir şey, adını sen getir. Cam kırma, şurayla vurduğun zaman cam kırma olayına giriyor. Ve bir şişe açıcı. Tabii ki de kablo kesici. Şişe açıcı, hop kapatıyoruz ve acele ettikçe olmaz. Düz tornavida ve konserve. Özür dilerim. Bu şişe açıcı, o konserve açıcıydı. Çok özür dilerim. Karıştırdım. Dediğim gibi çok güzel bir multitool. Bunu alırsın abi, her yere gidersin. Kampa da bununla gidebilirsin. Motosiklet seyahatine de bununla gidebilirsin. Günlük kullanımda da bunu kullanabilirsin. Çok güzel bir çakı. Diğer bıçağımızsa Mora diye bir markanın, İsveç markasının Mora Knives markalı bıçağı. Bunun modeli de Light My Fire isimli bıçak. Sırt kalınlığı gördüğünüz gibi 3,5-4 mm kadar. Ben o detayları çok bilmiyorum. Light My Fire Mora Knife yazdığınız zaman şöyle göstereyim. Ulaşabilirsiniz. Şurada da modeli yazıyor. Light My Fire. Bunun olayı şu. Mora çok sağlam bıçaklar yapar. Dünya standartlarında kendini kanıtlamıştır. Ben bunu bıçağı aldıktan sonra öğrendim. Her işe gelir. İşte bunu koyup tahtayı da odununuzu da kesebilirsiniz. Oyma işlerinizi de yapabilirsiniz. Güzel küçük bir bıçak olduğu için. Dediğim gibi yemeğinizde de kullanabilirsiniz. Her işe gider. Ekstra olarak modelin adının Light My Fire olmasının sebebi burada bir magnezyum çubuğu olmasıdır. Gördüğünüz gibi ben bunu epeyce yamultmuşum kullana kullana. Böyle vurduğunuz zaman oradan bir ateş çıkartıyor. Ateşinizi de yanınızda taşıyabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, kabzasına ya da şu ipine bir parakort doladığınız zaman sizinle birlikte her yere gelebilecek ya da Şuraya bir parakort, bir yara bandı doladığınız zaman tamamen bir bushcraft bıçağı haline gelebilecek bir bıçak taşımış oluyorsunuz. Fakat dezavantajı, bunu böyle sert bir şekilde savurduğunuzda, ben evde olduğum için yapamayacağım, uçuyor gidiyor. Buna bir dericide ya da kendiniz yapabiliyorsanız deri kılıf yapmanızı tavsiye ederim. Daha faydalı olabilir. Arkasından geldiğimiz bıçak Solognac'ın yine 5CR15 modelli Çin yapımı bir bıçağı. Çok güzel, ağır işe gelir. Hafif işte insanı biraz yorar, eline koluna batabilir. Ama bu bıçağı alıp yapamayacağınız pek iş yok yani. Bushcraft anlamında, kampçılık anlamında, avda, yani savunma bıçağı olarak bile kullanabilirsiniz. Gayet dengeli, parmağınızı tuttuğunuzda kabza yukarıda kalacak şekilde bir dengesi var. Buna bazı insanlar dengesiz diyebilir. Evet, biraz dengesizmiş. 11 milimetre, pardon 13 santim diye hatırlıyorum. Arkada bir dayama desteği var. Parmakla fıt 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 işlerini yapabiliyorsun. 4 milimetre. Yani bununla bütün ağır işleri yapabilirsiniz hakikaten. Ben yaptım. Tek dezavantajı ne? Elektrolit ya da elektroliz gibi bir şey var. Tam emin değilim. Kaplaması var. Sen magnezyum çubuğunu bunu sırtıyla magnezyum çubuğuna vurduğun zaman magnezyum çubuğu tepki vermiyor buna. Oradan kıvılcım çıkartması çok zor oluyor. Bunu soyabiliyorsun. Soyup öyle kullanabilirsiniz. O da bıçağın ömrünü azaltıyor diyor. Ama bu zaten başlangıç seviyesi bir bıçak olduğu için çok bir problem olacağını sanmıyorum. Böyle bir kılıfla geliyor. Kılıf dandik diye düşünmüştüm ama 1,5 senedir falan beni idare ediyor. Kılıfın özelliklerinden bahsedecek olursak bu şekilde bıçağı emniyete alıyor. Bu şekilde direkt olarak çantanıza takabilirsiniz. Kemerinize taktığınız zaman da şuradan bir güvenlik aparatı var. Buradan geçiriyorsunuz ve öyle yapıyorsunuz. Orada sabit olarak kalabiliyor. Çakılarım ve bıçaklarım bu şekilde. Son bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu çakıyı alacak olursa, almayı düşünürseniz bu çakı çok ince bir çakıdır. Ağır işlere asla gelmez. Elimle şu an şöyle yapsam kırabilecekmiş gibi hissediyorum. Çakı alacağınız zaman, bıçak alacağınız zaman yapacağınız işe göre sırt kalınlığına ya da boyun kalınlığı der bazıları. Ona dikkat etmeyi unutmayın, tamam? Sırada en sevdiğim ekipmanım var. Botlarım. Bu botlarımı yeni aldım. Bu botlarla aslında birazcık da gurur duyuyorum. Bunun sebebi %100 Türk yapımı olması. Ağır işlerde, işte inşaat işlerinde vesaire kullanılmasının yanı sıra bizim ordumuza da bot üretiyorlar. Bu botun değişik modellerini bizim özel kuvvetlerimiz ya da polis askerimiz kullanabiliyor.
Daha doğrusu onlara üretiyorlar. YDS'nin Astor modeli bu. Kayot modeli, kayot rengi daha doğrusu. Bunun tek özelliği Gore-Tex olması. Gore-Tex demek su geçirmez olması demek. Ve hakikaten su geçirmiyor. Ben istemeden zorladığımda bilekten su geçirdi. Yani buradan değil, buradan içeri su soktum. O da olsun bir zahmet. Ama şuraya kadar falan girdiğimde asla bir su sokma durumları falan olmadı. Onun dışında dediğim gibi daha önceki videolarımda anlattığım gibi iş bittikten sonra ayakkabınızın bağcığınızı çözdüğünde ayak içerideyken o ter ve nem direkt kolayca dışarıya çıkabiliyor ve ayağınızın kuru kalmasını sağlıyor. Kalın bir taban var burada. Bu kalın taban ayağınıza herhangi bir zarar gelmesini, işte diken battı yok, çivi girdi falan filan durumlarını engelliyor. Tabanın çok güzel bir dizaynı var. Asla kaymıyor toprakta ya da yağmurda. Bundan önce kullandığım botlarda neydi? Scarpa'nın bir modeliydi. Fotoğraflarını koyarım. Çok yaklaşık bir ay sonra yanları falan açıldı. Ben de aldığım yere geri götürdüm. Onlar direkt İstanbul'a falan filan böyle büyük markalara gittiler ve bana ne olduğunu söylemeden, problemin ne olduğunu söylemeden direkt para iadesi yaptılar. Onun yarı fiyatına bu botları aldım. Daha kampa giderken de giyiyorum. Suya da girdim, çamura da girdim. Hiçbir şey olmadı. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla YDS'nin bu botlarını tavsiye ederim. Ekipmanımın en kıymetli parçasıdır. Evet, gelelim şimdi çanta kısmına. Çanta kısmında bu benim aldığım ilk çantam. Bushcraft yapmayı öğrenmek istediğim zamanlarda, ki bu hevesim geçti. Aslında tactical, yani survival dedikleri şeyi seviyormuşum. Çanta tasarımı, o reklamcılığı seviyormuşum. Bunu almıştım. Evolite'in ya da Evolite'ın nasıl okumak isterseniz Tactical 40 dedikleri, yani taktiksel 40 dedikleri Evolite markasının bir çantası. Yanılmıyorsam 40 litre, isminden de anlaşıldığı gibi 30 litre de olabilir. 4 tane gözü var. Bir tanesi en büyük gözü, bir tanesi ortanca gözü. Üst cep, alt cep. İstediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz. Yan klipsleri çok güzel. Motosiklete buralardan tutturuyorum. Alta klips var. Buraya uyku tulumu ya da özür dilerim uyku tulumu için mat takabiliyorum buraya. Buralarda fıt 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 cepleri olduğu için karabinalarla bir şeyler tutturabiliyorum. Dizaynı yapabilirsiniz ama bu çantanın en büyük, en sevdiğim özelliği şu en büyük gözünün, abi bak şimdi, en büyük gözünün bu şekilde 180 derece açılabiliyor olması ve buraya bir şeyleri koyup üstüne kapattığınız zaman çanta yerleştirmek çok daha kolay bir hale geliyor. Tamam mı? Sadece şöyle bir sıkıntı var. Şuradaki tokaları, bu belden taktığım toka var ya, o çok çalışmıyor abi. Haberiniz olsun. Bir, ikincisi de neydi? Sırtında iskelet yok.
Dolayısıyla çantada ama tactical bir çanta olduğu için zaten yukarıya doğru çekiyorsun bütün çantalarda olduğu gibi. Bu çanta çok yukarı geldiği için sen bunu sırtında taşıyorsun. Dizlerini de biraz büktüğün zaman bütün ağırlık dizlerinde ve sırtında oluyor. Beline çok ağırlık bindirmiyorsun eğer dikkatli bir şekilde gidersen, ama olası bir durumda beline gelebilir çanta. Hemen arkasından aldığım ikinci çanta, bu biraz toz içerisinde. <coughs> Çünkü bu çantayı uzun zamandır kullanmıyorum. Ama haksızlık etmişim çantaya. Bu çanta Forclaz'ın Decathlon'dan aldığım Mid 100 MT100 Easy Fit dedikleri, yani Mid 100 kolay uyumlu 50 litre çantası. Forclaz'ın dediğim gibi bir tane kocaman gözü var. Bir tane de altta gözü var. Bu ikisini ayırabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Bakınız efendim, burada bir aparat var, dil gibi. Çantacım düzdür yavrum. Buradan bunu klipslerine, şu kırmızı klipslere tutturduğunuz zaman burada bir raf oluşuyor bu şekilde. Umarım görebiliyorsunuz. Dolayısıyla siz alt tarafa ayakkabılarınızı, uyku tulumunuzu ya da ne arzu ederseniz onu koyabiliyorsunuz. Daha sonra burada bir yatay lastik var. Buna ben uyku matımı, aynen matımı bağlıyordum. Dikdörtgen olanı. Bazı arkadaşlarım dedi ki onu öyle yapıyorsun ama bu sefer böyle bir hareket kısıtlaması yaşarsın yukarı bakmak istediğinde falan dediler. İyi dedim ben de. Ondan sonra burada bir gözünüz var. Buraya ilk ulaşmak istedikleriniz, çakınız, işte ilk yardımınız, suyunuz falan filan buraya koyabilirsiniz. Ayrıca güzel olan taraf şurada matara için bir cep yapmışlar. Bu çok güzel. Buralarda cebi var, tutacakları var. Bunlardan çok bir şey beklemeyin. Yani işini iyi yapıyor fakat geniş değiller. Bu çantanın en güzel yanı arkadaşlar şurada gördüğünüz iskeleti. Bu çantayı ağzına kadar doldurdum. Limitine kadar doldurdum. Sırtıma takıp burada gösterdiği şekilde ayarladığım zaman belimde hiçbir ağırlık yoktu. Beni çok şaşırttı. Çantanın tek eksiği, bu da benim hatam, 50 litre olmasıymış. Ben 50 litre bana yeter diye düşünmüştüm ama benim gibi acemi birisine 50 litre bazen yetemeyebiliyor. Çantayı koordine, organize edemiyorum daha doğrusu. Aklınızda olsun, alabilirsiniz. Büyük litre çantalar başlangıçta işinize yarayabilir. Ve şimdi ağır topla beraberiz. Bu FreeCamp markasının Jax 80 isimli modeli, yani FreeCamp Jax 80 modeliyle beraberiz. Çok güzel bir çanta. İki bölmesi var gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz tabii. Ben size şimdi göstereyim. Burada bir bölmemiz var. Buraya uyku tulumumuzu koyuyoruz. Şu şekilde. Tamam. Ondan sonra bir önceki çantada olduğu gibi bunu bir rafla bölebiliyoruz eğer istersek.
Ama onu göremeyebiliriz. Çünkü bu çanta çuval dizaynıyla yapılmış. Yani burada bir fermuarla bunu ayıramıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Buraya çuval gibi içine atıyorsun. Pıt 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 yükseliyor o. Tamam. Burada iki tane cebi var. Kolay ulaşım cebi. Mesela ben buraya tripodumu koymuşum. En son kampa gittiğimizde. Bakalım buraya ne koymuşum. Buraya bir şey koymamışım. Tamam. 80 litre inanılmaz çok güzel bir çanta. İkiye bölebiliyorsunuz. Yan cepleri var. Ayarlamalı falan filan. Gerçekten çok güzel. Sırt desteği olduğunu iddia ediyor. Burada bir iskeleti olduğunu iddia ediyor. Ama ben göremedim öyle bir şey. Yani yok abi. Şurada bir plaka gibi bir şey var ama hani diğerini gördükten sonra diyorsun ki bu bir işe yaramaz. Bakalım ben en üstte ne koymuş. Böyle osuruktan, evet bak ilk yardım setim var burada. Burada da kafa lambam var. İyi, tutarlılık sağlık. Fakat ben bunu böyle yapıp motosiklete koyduğum zaman bu taraf ağır, bu taraf hafif oldu. Bir korkutlu anlar yaşattı bana. Ayrıca burada bir gözü var. Buradan içeriye erişim yok. Ama yine buraya işte ben bir tane kitap koymuşum. Falan filan öyle. Eğlence, entertainment diyor ecnebiler buna. Sizi eğleyecek araçlarınızı, tablet belki sığarsa buraya, bataryalarınız, kitap, defter vesaireyi buraya koyabilirsiniz. Bu çanta güzel, 80 litre. Birazcık sanırım alışmak gerekiyor. Ben acemisiyim ama tavsiye ederim bu çantayı. Evet, bunun yanında çantalarımı organize etmek için kullandığım bazı ekipmanlar var. Bunları görmüşsünüzdür. Bunlar bu şekilde poşetler, torbalar, çuvallar, ne demek isterseniz. Bu 50 litre, 55 litreymiş Konglas'ın. Şimdi bunu koyalım kenara da şu küçük olanla devam edelim. Ekrana sığsın. Tamam. Bunun olayı şu abi. Bu 25 litre, yine aynı markanın, az yer kaplıyor. Su geçirmiyor. Yani içindeki tüm havayı aldığımız zaman böyle katlanabiliyor. Bir tanesini mutfak için kullanıyorum. Bir tanesini kıyafetlerim için, yedek kıyafetlerim için kullanıyorum. Ondan sonra bir tanesini de kokabilecek yemek. Mesela et oluyor, bir şey oluyor. Onu onun içine atıyorum. Sonra gece olduğunda o yemek kokan şey var ya, onun hepsini bütün mutfak ekipmanlarımı atıp sonra onu ağaca asıyorum. Güzel tarafı şu. Mesela şöyle yapıyorsunuz ve kilitliyorsunuz ya. Buradan size halat takıp ağaca asmak için bir alan sağlıyor. Bunun yanında da bunun içini de organize etmek için kilitli poşetler kullanıyorum. Mesela bu benim tuzum.
Şekerim, pardon, özür dilerim. Bunda şeker var. Efendim söyleyeyim, rastgele çekiyorum. Bunda kahve var. Gibi gibi. Bunları böyle kilitli poşetlerle bunun içinde organize bir şekilde tutuyorum. Eğer isterseniz, benim gibi acemi birinden dinlemek isterseniz çantamı nasıl organize ettiğimi de anlatmayı çok isterim. İstemezseniz canınız sağ olsun. Sonra bunun yanında da sığınağım var. Sığınağım Bushlove, yani işte Çalı Aşkı Premium serisi, özel serisi yersen markasında bir tarp. Tarp dedikleri muşamba, branda gibi bir şey aslında. Ecnebiler buna rainfly diyor. Yağmurluk gibi bir şey diyor. Üstüne koyduğun yağmurluk. Onların tarpları daha kalın oluyor. Bizdeki brandaya benziyor hakikaten. Onlar ona neyse. Bu 3 metre 3 metre bir tarp. Bunun envai çeşit kurulum şekilleri var. Gördüğünüz gibi 3 metre 3 metre olduğu, nerelerinde tutacak olduğu, kılavuzunun nerede olduğu, ne şekilde olduğu falan burada detaylı bir şekilde yazılmış. İçinde birkaç tane pegle geliyor, hatırlamıyorum ama bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir tahtayı da kullanabilirsiniz. Kuru olmamasına dikkat edin. Çok kuru olmamasına dikkat edin. Kırılabiliyorlar. Dediğim gibi bu da benim sığınağım. Bunun yanında diğer sığınaklarımı da anlatmak isterim ama videonun çok uzamasını istemiyorum. O yüzden eğer sığınaklar hakkında bilgi almak istiyorsanız başka yerleri araştırabilirsiniz ya da yorumlara yazarsınız. Onları da seve seve anlatmak isterim ben. Ekipmanlarımın en vazgeçilmezi ama bazen mecburiyetten evde bıraktığım bir ekipmanım var. Onu göstermek istiyorum. Eğer kendisi de izin verirse. Yatağım dağınık, kusura bakmayın. Bu da en vazgeçilmez ekipmanım. Bu canımın canı. O da Sasuke. Biz ikimiz de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, eğer beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız aramızda sizi görmekten çok mutlu oluruz. Bu aileyi olabildiğince büyütmek istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.